Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma bereketinizin açılması için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yapacağımız çalışma 20-25 gün içinde etkilerini gösterir. Bu tür işlemler kül yasaklı ve saklı bir şekilde yapılır. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklıyorsunuz. 25 gün içinde her şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.